Merhabalar. Geometri sorularıyla karşınızdayım arkadaşlar. Kalemim düştü, o yüzden bir duraksadım. Evet, 31. sorumuz şu şekilde. 70 derece var, 140 derece var. O zaman 70'ten 140'a gittiyse A açısını 70 ölçtüm arkadaşlar. 80'den 130'a gittiyse B'yi de 50 açtım. Ölçtüm. 70, 50 daha 120, C'ye de 60 kaldı. Buradan sıralama yaparsam arkadaşlar ben isimlerini yazayım. A, B, X, A, C, Y, B, C, D, Z. En büyük gören 70 derecede Z, 60'da X. Sıralama bu. Z büyüktür X büyüktür Y. Mutlak değer sorusuna döndü. Y eksi Z küçükten büyüğü çıkarırsam içerisi negatif olur. Yani eksiyle çarpıp çıkarırım. X eksi Y büyükten küçüğü çıkardım. Aynen devam. Eksiyi koyalım, kafamız karışmasın. Şöyle parantez. Z eksi X olduğu gibi çıkacak. Z eksi X. O eksiyi dağıtacağım şimdi arkadaşlar ben. Eksi Y artı Z artı X eksi Y eksi Z artı X, gidenler gitsin. Z'ler gitti. X'ler var. 2x eksi 2y. Evet. Güzel bir soru çözdük. Devam. Kalınlıkları önemsiz. Düz ve özdeş 3 tane çubuk. Özdeş diyor. Güzel. Bir sürü sayı vermiş. Onları ben de yazayım. EB, EB, KB, MA 3. EB 3, KB 3, MA 3. Sonrasında AD 2. Şurası CF1. Şurası CL4. Başka da bilgi yok. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Buldum. Şimdi arkadaşlar AC'ye gidip X dedim. O zaman çubuğun boyu X artı 6 oldu. O zaman BA'da X oldu. Çünkü 3, 6, X. 3 var, 1 var. Burası da X artı 2. Şu an sanırım soruyu çözdük. En az A noktasından iniyorum. İkizkenar üçgen olduğu için çözebildim. Dikindim. Burası 2 kök 5. Şimdi neye dönüştü arkadaşlar o zaman o? Bir kez daha hayal edelim şöyle. Sen x'sin, sen x'sin. Şöyle dikindim. 2 kök 5 bunun boyu. Bu artık x artı 2 idi ama iki eşit parçaya böleceği için x artı 2 bölü 2. Şurada Pisagor yaparsam sorunun gelmesi lazım. Devam ediyoruz arkadaşlar. 2 kök 5'in karesi 20 artı x, x artı 2 bölü 2'nin karesi. X artı 2 bölü 2'nin karesi nasıl alacağım ben bunu? X kare artı 4x artı 4 bölü 4 diye alacağım. Eşittir x kare. Umarım işlem hatası yapmamışızdır. 4 ile genişletmeyi düşünüyorum. Şurayı bir Ali Cengiz'de 80 yapıvereyim. Şurayı 4x kare bölü 4 yapayım. Paydalardan kurtuldum. Ne oldu? Hepsini bu tarafa atacağım. 3x kare eksi 4x eksi 84 eşittir 0. Bu çarpanlara ayrılıyor mu? 3x'e x, Birazcık düşüneyim arkadaşlar. 12'ye 7 yapsam kurtarmıyor. 14'e 6 yapsam vallahi kurtarıyor. 14'e 6 yapacaksam ben bunu şuraya eksi 6 şuraya 14 yazsam bakın 3x kere eksi 6 eksi 18x, burası 14x toplayınca eksi 4x yaptı. Demek ki böyle yazdıysam böyle yazacağım. 3x artı 14 çarpı x eksi 6. Şuradan zaten eksi kök geliyor, onunla uğraşmayacağım. X eşittir 6. X 6 ise neyi soruyor? ABC üçgeni x, x, x artı 2, 3x artı 2. X 6 bulduysam 3 kere 6 18, 2 de bu 20. Ben bunu bir kontrol edeyim mi gençler? Çözmedim çünkü az önce. Evet. 32 aydın mı? 32 aydın. Evet. 33. soru sizin de gördüğünüz gibi bir benzerlik sorusu. Benzerlik sorularında K'dan AF'ye paralel bir çizgi çekebiliriz. Çektiğim zaman şurası 90 ise şuraya 110 kaldı gördüğünüz gibi. Şu uzunluk 10. Şurası 10. Şurayı bilmiyorum. Ben buraya Y diye vereceğim. Tamam, çıktı. Şurası da zaten 110 değil mi? 10, 110 tamamdır. Benzerliğe dikkat. K köşesinden başlıyorum. 10 bölü 110 eşittir Y bölü 110. Buradan Y zaten 10 çıktı. Şu parça 10, şu parça 90 kendileri vermiş. 10, 90 daha 100. Cevap 100. Metreyi soruyor. 100 santim 1 metredir arkadaşlar. Benzerlik yaptım ve çıktı. 34. soru nerede? Evet. Bunları parçaladığım için. Ay ben bu soruyu da çok uğraştım. İlk yanlış okumuşum da. Şimdi sizlere, siz bir okuyun şöyle. Katlamalara dikkat edin. Geri açayım arkadaşlar ben bunu. Açılmış hali daha da işimize yarayacak. Ben şununla şu katlandı sandım ama öyle değilmiş bakın. Şurası alfa, şurası beta. Tamam. Alfa arkadaşlar D'ye göre katlandığı için şurası da alfa oldu. Tamam. Beta C'ye göre katlanıyormuş. Ben şurayı beta sanıyordum. Katlama C'ye denmiş. Yani şurası beta oluyor arkadaşlar. Tamam. Ondan sonra şuraya x diye verelim. Katlama olduğu için burası da x. Şuraya k diye vereyim. Dikkat, bunun katlaması da CE ya. Burası x artı k ise burası da x artı k'dır. Yani katlama yerine dikkat edin. Buradan iki tane denklem çıkıyor. A üssü DE üçgenine bakarsanız x artı alfa artı beta 180. Şu doğru açıya bakarsanız arkadaşlar 3x artı 2k eşittir 180. Ben ne arıyorum? DEC, yani benim aradığımda x artı k soru işareti. X artı k'yı elde edeceğiz arkadaşlar. X artı k'yı elde edeceğiz. Elde ettik arkadaşlar. Yukarıdaki arkadaşı eksiyle çarpıp toplarsak, eksiyle çarpıp topladığımı düşünün. 2x Buradan 2K ve artı değil artık bu eşittir koyuvereyim. Şurası 0. Alfa ile beta. Eksi alfa eksi beta karşıya attım. Alfa artı beta. Tamam, işlem yaptım sadece. Eksi ile çarpıp topladım. Tamam. 2 parantezinde x artı k eşittir alfa artı beta. Bu 2'yi silip buraya yazabilir miyim? X artı k arıyordum. Alfa artı beta bölü 2. Çok hoş bir soruymuş. Katlama yerlerine dikkat edin gençler. Ben sazanlıyordum az daha. 35. soru her seferinde sorulan bir soru. Arkadaşlar şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın size birinci şekil gibi bir şey veriyorsa gidin çekinmeyin. Hacı sen x x değil. Bakın x x x. Otomatikman bir dikdörtgenin uzun kenarı da 3x çıkmış oldu. Gördünüz mü? Çünkü 3, bir tane uzun 3 tane kısaya denk geliyor. Bunun alanı 5x çarpı 3x'ten 15x kare eşittir 240 bölünce 16 x'i 4. Artık x'i 4 ise ben buradan sonra şekli sayacağım herhalde. Sayıyorum. Şöyle 4. Şöyle ama bu 8 oluyor. Ben bunları yazayım ya. 4, 8. Şöyle 12. Şöyle 4. Bu çok uzun oldu. 8. 4. 8. 12. 4. 8. 4. 8. Kısa yolu var mı acaba? 12. 4. 8. Şöyle 16. Bunları toplayacağım arkadaşlar. En baştan başlayayım da kafam karışmasın. 4, 12, 28, 28'den sonra 36, sonrasında 40, şöyle 60, 64, 72, 76, 88, 88, şöyle 100, 108, 112. İlker hocanız neyi atladı da 112 buldu. Bir şeyi atladım. Nereyi toplamayı unuttum acaba? Bir daha bakayım mı arkadaşlar? İşte hep böyle oluyor. Düzgün saymayınca. Tamamdır. Şurası 16, 12, 8. Bir daha baştan toplayayım arkadaşlar. Durdurup ben bunu sayayım mı? Evet, bildiğiniz yanlış toplamışım. Zaten şuraya da 8 yazmışım. 12 burası. Neyse. Baştan topladım ve 128'i buldum. Sadece şunun 4, şunun 12 olduğunu buldunuz mu? Yeterli arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Şu 3x'e x'e dikkat edin. Arka sayfaya geçtik. Ne diyor? Çok uzun bir şey var. Siz arkadaşlar şöyle okuyun. Ya katlama sorularını arkadaşlar geri açmaya dikkat edin. Nasıl katlamışlar? Bakın. SP'ye dikkat. Şurada ve şurada katlamalar var arkadaşlar. Siz bu katlamaları geri açarsanız o zaman zaten şu şekil ben çizmişim bakın. Çok gittim. Normalde böyle bir şeydi. Katlamaları geri açarsam şöyle kollar oluyor. Yani aslında aradığım şey H harfine benzer bir şey oluyor. Yan H gibi. O da zaten benzeyen arkadaşlar şu var. Gördüğünüz gibi sadece şu katlamaları şöyle şöyle geri açtım arkadaşlar. Yani bunu tutun. Buradan geri açın. Bunu buraya açtığınız zaman zaten aynı şey çıktığını göreceksiniz.
37. soruda ne diyor? Formülü vermiş arkadaşlar. Onu kullanmayacağız zaten. ABCD düzgün altıgen. KB kök 5. Yani isteyen kullanabilir de ben onu kullanmayacağım. KB kök 5 B3. Bu ne demek ya? Ha, anladım. KB BC. BC nerede? Şurası. Ya ben şuna 1 dedim geçtim ya. Tamam. Burası 1 ise burası 1. Köşegen arkadaşlar, büyük köşegen 2 kat oluyordu biliyorsunuz. Sonrasında burası da AK neymiş? AK'yı bilmiyorum. Şurayı kök 5 diye biliyorum. Kök 5 katı. Kök 5 1. AK 2 çıktı. Bu ne oldu? 90 oldu ya şurada bakın. 2'nin karesi 4. 1'in karesi 1. Topladım 5. 5'in karesi kök 5. Tamam. Biraz kök 5'in karesi 5. Şurası da 60 derece. Yani benim bir tane iç açım 150. İsterseniz burada yerine koyarsınız ya da bir tane iç açı 150 ise dış açı 30. 360'ı dış açıya bölersem 12 yine olduğunu direkt bulurum. Neydi formül? 360 bölü n dış açı arkadaşlar buradan bulunuyordu. Sıradaki soru 38. soru ne diyor? Kirpiğim düştü. <clears throat> Affedersiniz. Ege defterine bir ABC üçgeni çizip alanını hesaplıyor. Eğer A noktasını BC doğrusuna 2 santim daha yakın çizseydi oluşan üçgensel bölgenin alanı 3 santimetre az olacak. Bunu anlayalım. Normalde çok da büyük çizdim ama bir tane daha çizeceğim aslında. A, B, C. Böyle olacağı yerine A noktası BC doğrusuna daha yakın. Yani şöyle bir mesafe olsaydı 2 santim daha, şurası 2. O zaman ne olacakmış biliyor musunuz? Alan 2 santim daha, pardon 3 santim daha az olacak. Yani şu an boyadığım arkadaşın alanı benim 3. Peki bu şekilde şekillerin alanını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Şuraya x dediğimiz zaman şöyle düşünün. Bu bunun yüksekliği oluyor. Şöyle böldüğünüz zaman iki tanesi oluyor. Fark etmez. Yani x çarpı 2 bölü 2 eşittir 3. Bunlar sadeleşir. Şu kenar 3'müş arkadaşlar. Tamam. Yüksekliği öyle bulduk. Bu kenarı buldum. Şimdi diğer için bir şey söylüyor aynı noktasında. B noktasının AC. Çizdiğimi hayal edelim yine. Şurası B, şurası A, şurası C. Diyor ki bu sefer 4 santim daha uzakta. Şurada bir yerde olsaydı şu şeklin alanı da 10 santimetre fazla. Yani şu boyadığım yerin alanı 10 çıkacak. Şurası da 4. Yine şuraya y dediğimi düşünün. Alan nasıl bulunur bunun? 4 çarpı y bölü 2 eşittir 10. Buradan y'si 5. Bakın ne oldu benim elimde. Bir kez daha çizeyim şöyle. Şurası 3, şurası 5, şurası da K. AB kenarının uzunluğunu soruyor. Yani K'nın alabileceği değerler. Üçgen eşitsizliğine gitti arkadaşlar soru. 3'ten 5 çıktı. Şu kalem ama düştü. 3'ten 5 çıkmadı. 5'ten 3 çıktı. 2. Küçüktür K. Topladım 8. 2 ile 8 arasındaki sayılar 3, 4, 5, 6, 7. 5, 25. Bunların toplamı da 25. Şu olaya dikkat. Tamam. Şunun alanı nasıl bulunuyormuş? Şu arkadaş çarpı şu bölü 2. Taktiğimiz bu.
Evet, 39. soruya bakalım. Kırmızı renkli özdeş 16 tane kare dik prizma ile mavi renkli özdeş 2 tane kare dik prizmanın şekildeki bir araya küp oluşmuş. Okey. Kırmızı renkli kare dik prizmanın birinin yüzeyin alanı. 16 tane özdeş. Nasıl olacak? Ha şöyle. Burası x, burası x ise artık şurası 2 tane bunları bakın 2x, 4x yap. Demek bunlar da 2x, 2x. Tamam. Kırmızıların bir tanesinin nesini bulacağım ben şimdi? Yüzey alanı. Yüzey alanı nasıl bulunur arkadaşlar? Dikdörtgenler prizmasının bütün kenarları birbiriyle çarpıp sonra da 2 ile çarpın. Yani formülü hatırlayın. 2 çarpı A çarpı B artı A çarpı C artı B çarpı C. Yani 2 çarpı önce x ile x'i çarptım. X kare. Sonra x ile 2x çarptım. 2x kare. Diğer 2x ile x'i çarptım arkadaşlar. Yine ne çıktı? 2x kare çıktı. Buradan da 2, 4, 5, 10x kare yaptı. 10x kare eşittir 50. X kare eşittir 5. X kök 5. Tamamdır. X kök 5 ise şu an şu boyadığım yer 4 taneydi, 4 kök 5. Küptü bu. Küpün hacmi nedir? 4 kök 5'in küpü. 3 tane 4'ü yan yana yazıp çarparsam 64. Kök 5'in kübü 5 kök 5. 64'te 5'i çarparsam 320 kök 5 elde edilir. Son soru. Şekildeki eşkenar üçgen dik prizma MN hizasına kadar sıvıyla doldurulmuş. Herkes birbirine eşit. KP 20, KP nere? KP şurası. Olduğuna göre bu prizma ABK tabanı üzerine konulursa ABK şuraya koyarsam yüksekliği. Anladım. Arkadaşlar şuraya dikkat. KLM üçgeni ile KAB üçgeninin benzerlik oranı 1 bölü 2. O zaman alanlar oranı benzerliğin karesidir, yani 1 bölü 4. O zaman ben şuraya alan dersem KAB üçgeninin tamamı 4A olması gerektiği için boşluk 3A. Okey miyiz? Şimdi bunun hacmi 3A çarpı 20 eşit olmak zorunda. Suyun hacmi değişmiyor. Ancak şunu şuraya bu tabana koyacağım, yani tabanım 4A çarpı H olacak. A'lar birbirini götürdü. 60 eşittir 4H. H da buradan 15 oldu. Güzel bir denemeydi. Haydi değerlendirelim. Evet, soruları hatırlayalım. Birinci soru kolaydı. 2, 3, 4 fena değil. Çok da zor değiller. Şöyle bakıyorum burada değişik olan. Evet, belki 7. soru biraz değişik gelmiş olabilir. 8. soru fena değildi. Şöyle göstereyim. Devam ediyorum. 9 nerede? Ters mi dönmüş bu? Evet, 9 burada. Burada değişik bir soru var mıydı? 9 işlemdi. 11 klasik bir sarmal sorusu. 14 mantık sorusu zor gelmiş olabilir. 15. soru biraz sertti. Yaş problemi güzeldi. Ben beğenmiştim. 16'ya bakıyorum. 16, 17, 18'de çok bir şey yok. 18 klasik bir sayı sorusu artık. Şöyle bakınca Bakınca şöyle çok zor ağır bir soru hatırlayamadım. Her şey demiyorum. Bebekte değildi ama. 24. soru fena değildi burada. Devam ediyorum. 27'yi çok beğendim. Tam böyle TYT sorusu. 29'da belki tuzağa düşebilirsiniz ama çok da ağır bir soru değil. Hep görüyorsunuzdur test kitaplarında. Geometriye bakalım. Geometride orijinal soru. 34 güzel bir soruydu. İnsanı tuzağa düşürebilir. Tamam. 38 yine pek bilindik değil. Katı cisimlerden de olabildiğince orta seviye soru sormuş Bilgi Sarmal. 4. denemeyi böylelikle bitirdik. Kendinize çok iyi bakın. 5. denemede görüşürüz gençler.